Senin bahsettiğin kaybetmemesi gereken maçları kaybetmiyor ama kazanması gereken maçlarda da sıkıntı var.
Yani sıkıştığı zaman Süper Lig'de sıkışan oyunu açma oyunu.
Kazanamıyor.
Yani öyle değil mi?
Açamıyor işte. Samsun'da açamıyor.
Evet.
Yani 72. dakikaya kadar yanlış hatırlamıyorsam net pozisyonu yok Fenerbahçe'nin.
Evet. Sonra rakibi de 10 kişi kalmasına rağmen.
Aynen öyle ve bununla birlikte buna benzer çok da maç sayarsın. Yani puan kaybettiği ya da son anlarda kazandığı çok da maç sayarsın. Ama tekrar edeyim, hani Fenerbahçe açısından şunu söylememiz lazım. Bu takım sezon başındaki noktadan çok daha ileride.
Hı hı.
Yani o anlamda hani övülecek bir şey varsa onu söyleyebiliriz. Ve biliyorsun ki Fenerbahçe'nin bir geleneği var. Her sezon şampiyon olamayan hocayı gönderme geleneği. Ben sezon başında Beşiktaş maçı, sezon başında demeyeyim de sezon ilk bölümünde Beşiktaş maçı kaybedildikten sonra da şu ifadeleri kullandım. Jose Mourinho gönderilmeli. Çünkü şu açıklaması beni çok endişeye sevk etmişti Beşiktaş maçından sonra. Fenerbahçeliler bu maçın özetini tekrar izlesinler ve takımlarıyla gurur duysunlar. Çünkü biz daha fazla pozisyona girdik, işte daha fazla fırsat yarattık vesaire.
Hı hı.
Ama işte orası bence Mourinho'nun atladığı, Türkiye ile İtalya'yı ayıran nokta orası. Yani şimdi bir, <clears throat> Roma ile Lazio deplasmanında berabere kaldığınızda ya da ne bileyim şu anda ligin üçüncüsü, dördüncüsü kim? İtalya'da ne bileyim Lazio, evet Lazio. Yani Napoli Lazio deplasmanında berabere kalırsa Conte şunu diyebilir. Ya işte biz daha fazla fırsat yarattık. Napoli'ler takımlarıyla gurur duymalı falan diyebilir. Ama burada öyle bir durum yok. Burada rakip Beşiktaş dahi olsa elbette derbi maçtır. Ama içinde bulunduğu durum ki bir hafta, bir maç haftası da değil.
Hı hı.
3 gün sonra Adana Demirspor'a yenilmiş bir takımdı Beşiktaş. O takımı yeneceksin. Şimdi bence temel Türkiye ile alakalı temel problem bu. Mourinho bunu aşarsa Türkiye'de başarılı olur. Ama yine aynı sistem. İşte ben elimden geleni yaptım, kapattım alanları, rakibe fırsat vermedim. Mesela Samsun maçı açıklaması da bence, sonrası açıklaması da bence halen bu sorunun devam ettiğini gösteriyor. Nedir o?
Rakip zaten bize gol atamazdı diyor. Kalede ben bile olsam.
Rakibin bize gol atma ihtimali yoktu. Yani zaten bu böyleydi. Yani ben 1989'da da böyleydi bu. Yani Fenerbahçe zaten gol atmak zor bir şey Türkiye'de. Ya da Galatasaray'a ya da Beşiktaş'a iyi dönemlerinde ya da Trabzon'a. Yani bu bir teknik adamın çıkıp pozitif bir şey gibi anlatması bunu bence aslında temel problem. Ya biz pozisyon vermedik ama 70'e kadar da uyuduk kardeşim, hiç pozisyona girmedik demesi gerekirken tam tersine bardağın dolu tarafını daha da dolu gösterme çabası bu biraz.
Hı hı.
Bence sıkıntı bu. Yani bunu aşarsa Mourinho gelecek yıl için başarıdan söz edebiliriz. Ve bu arada ben daha önce de ifade ettim. Ben oynatacağı futbolu, oynattığı ve oynatacağı futbolu, işte gelecek sezon transferler yapıldığında, istediği takviyeler yapıldığında da ve en formda döneminde de Fenerbahçe taraftarının çok hoşuna gidecek bir futbol olmayacağını söyleyeyim. Mourinho'nun oynatacağı en top futbolun.
Evet, bunu zaten her zaman söylüyorsun. Ya bu arada Volkan şöyle bir şey var yani bu sene de takıma iyi takviyeler yapıldı. Yani bir de Mourinho bu takımı dipten almadı.
Aynen öyle kardeşim.
Yani Fenerbahçe geçen sezon bocaladığı bir sezon geçirmedi. Öyle ligi Avrupa Kupaları potasından uzak.
Okan Hoca mesela sıfırdan takım kurdu, doğru mu?
Anladın mı? Yani evet.
İlk geldiğinde 13.
Yani öyle bir takım almadı Jose Mourinho. Jose Mourinho bu ligde puan rekoru kıran, galibiyet gol rekoru kıran ama rakibinin yani küçücük yarım bir adım önde olmasıyla şampiyonluğu kaybeden bir takımı devraldı.
Şimdi
Ve oraya çok ciddi transferler yaptı.
ben sana yani tek tek şimdi saymaya gerek yok da hani Sofyan Amrabat ya en nihayetinde uluslararası seviyede geçen yılı Manchester United'da geçirmiş ve Fas milli takımın direkt oyuncusu.
Evet. Evet.
Yusuf En-Nesyri,
Türkiye futbol tarihinin en pahalı transferi.
Alain Saint-Maximin, Oğuz Aydın Türkiye içi transfer olarak bakacak olursak. Devre arasına gel Milan Skriniar. Milan Skriniar gibi kaç tane stoper gelmiştir Türkiye'ye mesela daha 30 yaşında.
Aston Villa'dan aldığın sakatlanan Diego Carlos.
Diego Carlos ya 30 yaşında daha Skriniar. Hani baktığında 36 yaşında falan gelmesi <laughs> lazım Türkiye'ye normal şartlarda.
Aynen. Ya dün bir de şeyi konuştuk mesela hani Galatasaray'da alacaktı yani almaya meyilliydi, almadı sonra bir şeyler oldu falan.
Sanchez'le birlikte olsa ne olur?
Yani düşünebiliyor musun?
İnanılmaz bir şey olurdu. Ve Talisca. Hani bu oyuncular ucuz oyuncular, işte maliyeti uygun oyuncularla Mourinho bir yemek yapıyor durumu da yok. Ama tekrar ediyorum, ben artık bu geleneğin son bulması gerektiğini düşünüyorum. Ve Mourinho'ya da az önce bahsettiğim işte Samsun ve Beşiktaş maçlarından sonra yaptığı açıklamalar var. O açıklamaların aslında Türkiye'nin gerçeğini yansıtmadığını doğru bir dille anlatılması ve gelecek sezon öyle başlanması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü yeni bir teknik adam demek, yani sizi çok iyi tanıyan, efendim direkt müdahalesinde başarılı olacak bir teknik adam bulamayacağınıza göre şu anda hani adaylara baktığımızda yani İsmail Kartal'ı geri getirmez herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani Mourinho'yu gönderse Fenerbahçe'de öyle hazır diyebileceğim bir teknik adam da yok. Yani Volkan Demirel.
Ya zaten Mourinho'dan hani daha fazla ne olabilir yani?
Hayır hayır. Hani artık olmadı kardeşim Mourinho. Bu takıma hızlıca çözüm bulabilecek kim var bizi tanıyan diyeceğin adam da yok artık.
Anladım.
İsmail Kartal da devre dışı kaldığına göre öyle bir hoca da yok.
Evet.
Bu noktada Ben o yüzden devam edilmesi taraftarıyım ama tekrar ediyorum. Oynatacağı futbol hiçbir zaman tribünlerin işte bu, işte bizim Fenerbahçe'miz diyeceği futbol değil. Ve ligle alakalı halen bence aşamadığı şeyler var. Onları aşabilirse şayet Fenerbahçe için başarıdan bahsedebiliriz. Yoksa çok da farklı bir senaryo olmaz. Yapılacak çok yüksek profilli deniyor. Hep öyle konuşuluyor. Yapılacak transferlere rağmen.